Birlikte Brookhaven'daki gizli ev, yeni evde gizli ev göstereceğim size. Evimiz zaten şöyle biliyorsunuz. Şöyle bir ev. Şimdi hemen gösterelim gizli yerimizi. Santa'nın dükkanı evimiz. Zaten biliyorsunuz yeni güncellemede geldi. Bakın bu ev, bakın şöyle işte Santa'nın dükkanı falan. Dışarıdan böyle. Bu arada kendim buldum gizli yeri. Gerçekten hiçbir yerden bakmadım. Ha, bu arada uzun zamandır da video yoktu. Ha, al size video. Ama kısa olacak. Ha, ezan okunuyor. Tamam, devam edelim. Böyle bakın burada yatak var iki tane. Ben dur göremedim değil mi? Dur bakın şuradan. Buraya yukarı geliyoruz. Kendim buldum dediğim gibi yine. Başka geleceğim. Şuraya çıkıyoruz. Ama siz yine de işte belki çok izlenir diye atıyorum bu arada videoyu. Yoksa atmazdım yani. Hadi çıkıyorum. Niye çıkamadım ben? Çıkıyordum hep buraya. Dur bir saniye. Umarım izlenir fazla. Ezan okunuyor. Ezan okunuyor. Çok güzel. Neyse inşallah çok duyulmadır da. Yani duyulacak odadayız. Bakın yukarısı böyle. Sandalyeler var böyle. Burada kağıtlar var. Burada kutular var. Burada bir tane kasa var. İçinde para var. Ve burada iki tane yatak var. Bakın gördüğünüz gibi. Bir küçük bir büyük. Böyle işte. Ve şurada bir işaret var. Bu kadar. Yeni ev bu kadar işte arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Ne diyeyim? Bu kadar. Arkadaşlar yeni evde bakın şöyle göstereyim ben. Kaç dakika? 2 dakikalık olacak video. Tamam, 47. Bakın şey ben göstereyim. Şimdi gösteremeyeceğim şu alma yerinden. Çık. Şöyle. Santa'nın dükkanı. Ama Noel Baba'nın yani. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kapatalım. Bay bay.